Sporvizyon'dan merhabalar. Günün gelişen spor haberleriyle karşınızdayız. Dört büyük takım taraftarının kendi aralarındaki maçlarda deplasman tribününde yer alamaması önümüzdeki sezon son bulacak. T F F Başkanı Yıldırım Demirören yasağın kaldırılmasının sinyallerini verdi. Süper Lig'de ilk yarının tamamlanmasıyla Trabzonspor'da gözler transferi çevrildi. Bordo Mavili'nin ilk hedefi forvet transferi. Süper Lig'in ilk yarısını lider tamamlayan Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim'in vazgeçemediği isimlerin başına Fernando Muslera geliyor. Uruguaylı file bekçisi bin dört yüz otuz sekiz dakika ile takımının en çok süre alan oyuncusu oldu. Fenerbahçe'nin Kayserispor'dan transfer ettiği Hasan Ali Kaldırım takımın vazgeçilmezi oldu. Hasan Ali bu sezon Sarı Lacivertlilerin oynadığı otuz bir resmi maçın yirmi dokuzunda forma şansı buldu. Ligin on yedinci haftasında Kasımpaşa ile İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçının hakemi Volkan Bayarslan'la ilgili tartışmalar sürüyor. M H K Başkanı Zekeriya Alp sorumluluğun kendisinin olduğunu söyledi. Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan Inter'li oyuncu Sneijder için İtalya'dan yeni bir iddia daha geldi. İtalyanlara göre Sneijder Tottenham'la anlaştı. Günün gelişen spor haberleriyle Sporvizyon'da karşınızda olduk. Bir başka Sporvizyon'da görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.